Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, anlatacağım konu abdestsiz kimsenin teyemmüm etmesiyle alakalı olacaktır. Bu da Rabbimizin şu ayeti kerimesiyle sabit olan bir ayeti okuyacağım sizlere değerli kardeşlerim. Ey iman edenler! Siz sarhoş iken ne söylediğinizi bilinceye kadar, cünüp iken de yolcu olunca olan müstesna, gusledinceye kadar namaza yaklaşmayın. Eğer hasta olur veya bir yolculuk üzerinde bulunursanız yahut sizden biriniz ayak yolunda gelirse yahut kadınlara dokunup da bu durumlarda su bulamamışsanız, o zaman tertemiz bir toprakla teyemmüm edin, yüzlerinize ve ellerinize sürün. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu çok affedici ve bağışlayıcıdır. Nisa Suresi ayet 43.